Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün köy binası 14 hesabımızdan capcanlı saldırılar gerçekleştireceğiz. Zaten videonun kapağından anlamışsınızdır. Yeti cadı yıldırım kombinasyonu kullanacağız. Güzel bir spam kombinasyonu. Hatta ekranlara vurayım dilerseniz. Şimdi bu kombinasyonumuzdaki önemli detay nedir? Yıldırım depremi arkadaşlar X'ydir, kaya saçardır, cehennem kulesidir. Bu ağır savunmaların bulunmuş olduğu noktayı temizleyerek bir başlangıç yapıyorsunuz. Tabi bu alan temizlendikten sonra kendinize güzel bir bölge yaratmanız gerekmektedir. Bu doğrultuda sinsi goblinlerle hemen bir temizlik aşamasına geçiyorsunuz. Sinsilerle bir ılık temizlik yaptıktan sonra köşelerden yeti ve cadı birer tane atarak ilerletiyorsunuz. Sonra da ortayı orta taraftan gönderip spamlamaya başlıyorsunuz. Ve daha sonrasında da 3 yıldız geliyor. Gelmezse de 2 yıldız yüksek yüzdeler geliyor arkadaşlar. Bu doğrultuda dondurmalarınızı değerli kullanmanız lazım. Çünkü cadılar önden iskelet çıkartıyor ama bu kaya saçardır, çoklu cehennem kulesidir. Cadıları acayip eritiyor. Bu doğrultuda dondurmalarınızı lütfen kaya saçar veya cehennem kulesi veya belediye binası olarak kullanın, değerlendirin derim. Şu an baykuşumuzdan maalesef yararlanamayacağız. Baykuşumuz yükseltmede. Onun dışında bir ordu güçlendirme kullandım. Ordu güçlendirmeyi de neden kullandık? Askerleriniz maksimum olmazsa verim alamazsınız dostlar. Sinsi goblin maksimum olmasa da olur. Buz golem maksimum olmasa da olur. Ama diğer askerlerin ve büyülerin maksimum olması çok çok önemlidir. Aksi takdirde istediğiniz verimi maalesef alamazsınız. Ordu güçlendirme ile birlikte bir de kahraman güçlendirme kullandım. Kahramanlarım ve hayvanlarım maksimum seviyeye ulaştı ve bu doğrultuda buyurun ilk savaşımıza geçelim. Bitişik bir belediye binası 14 karşımızda. Köy gayet güçlü arkadaşlar. Neredeyse maksimum seviyeye ulaşmış ve cehennem kulelerine baktığımızda tekli olması bizi gerçekten mutlu ediyor. Şimdi yıldırım depremi nerede değerlendirmeliyiz? Şöyle bir baktığımızda kaya saçar ve cehennemlerin dip dibe olduğunu görmek bizi mutlu ediyor. Onun dışında dış taraftaki X yaylarına bulaşmayacağım. Çünkü diğer ağır savunmalarla aralarında bayağı bir mesafe var. Hemen şu alana bakın, bir tane deprem atıp yıldırımlarımı gönderdim. Sonuncuyu da gönderdim. Tertemiz ettik. Şimdi bu taraf temizlendiğine göre tam arka tarafından saldırımızı başlatmalıyız. Ön taraftaki noktaları yavaş yavaş sinsi goblinlerle temizledikten sonra bir cadı ve bir yeti atıyorum bakın köşelere. Asker ne olur ne olmaz dış tarafa kaymasın istedim. Şöyle barbar kralı da gönderdim. Koca öküzle birlikte bir alan temizliği yaparız dedim. Tomruğumuzu gönderdim. Bakın ordu temizlik yapmaya başladığı vakit ben de cadıları arkadan sürdüm. Barbar kral özelliğini bastım ve koruyucumla birlikte özelliğimi değerlendirdim. 5 tane dondurmamız var. Ordunun ilerlemesi için kullanacağız. Hemen şöyle merkezdeki tekli cehennem ve kaya saçar alanında bir değerlendirme yapalım. Daha sonrasında tekrardan bir dondurma atıyorum ve merkez bölümü öfkelendiriyorum. Bu öfke büyümüzü de genellikle belediye binasının inmesi için kullanmanız mantıklı olacaktır. Tomruğu da burada değerlendirirsiniz. Şimdi kartal topuna doğru gidiyoruz. Kraliyet şampiyonumu alt taraftan gönderiyorum. Üst taraftaki tekli cehennem ve XY'yi bölümünde donduruyorum. Onun dışında bakın bir bomba kulesi var. Bomba kulesinden acayip cadılara, iskeletlere hasar geliyor.
Bu alanda dondurdum. Şimdi diğer dondurmamı da genellikle kraliyet için saklama planındayım. Tabi bu büyüleri şuna saklayın, şu zamanda kullanın demiyorum. Genellikle kullanacağınız savunmaları zaten söyledim. Bunlar da kullanırsınız. Ondan sonra size kalmış. Şimdi kraliyetimizin özelliği var. Kraliyet bu savaşta bize 3 yıldızı aldıracak kahraman. Kraliçe ile koruyucu da var. Dondurmamı elimden geldiğince saklıyorum arkadaşlar. Birazdan bir kraliyet özelliği kullanacağım. Koruyucunun öfke taşı var. Barbar Kral'da da dev eldiven var bu arada. Bir tane dondurma zaten bize 3 yıldızı aldıracaktır. Öncelikle bir kraliyet şampiyonunun özelliğini kullanıyorum. Son bölümü de donduruyorum ve tertemiz 3 yıldızı alıp çıkıyorum. Ekmeğime bakıyorum birader. Dış taraftan gelen cadılar da iskeletlerle birlikte kalan binaları temizliyor ve bizi 3 yıldıza koşturuyor. Yürütmüyor bakın, koşturuyor. Kraliyet şampiyonu koruyucudaki öfke taşıyla son bir laboratuvar temizliğini yapacak. Biz de 3 yıldızı alacağız. Güzel bir yuvarlak tema düzen görüyoruz arkadaşlar. Farklılık yapmış ama üçlenmekten kurtulamadı değil mi? Devam edelim. Saldırımıza geçmeye hazır bir pozisyondayız. Yeni bir düzen karşımıza geldi. Belediye binası merkezde bir düzenle karşı karşıyayız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım. Direkt gözüme kaya saçarla X yayını indirebileceğim, yıldırım deprem kullanabileceğim mantıklı bir alan geldi. Daha iyi bir alan var mı? Onu kontrol etmeye çalışıyorum. Şimdi arka tarafı temizleyip kartal topunun oradan girmek çok daha mantıklı. O yüzden şöyle arka tarafı bir temizleyelim dilerseniz. Hemen şöyle bir desteğimizi atalım. Yıldırımları da gönderelim üstüne. Şuraya da hasar vermek için bir de alt tarafa gönderdim. Mantıklı bir hareket yaptım. Dış tarafa sinsilerimi gönderip alan daraltıyorum. Alanımızı daralttıktan sonra da şöyle dış tarafa bir yeti, bir cadı, en dışa da bir yeti, bir cadı attım. Şöyle iki buz golem ile birlikte tomruğu da yolladıktan sonra ordumu spamlamaya başladım. Gayet güzel bir girişimiz oldu. Şimdi bu alandan hemen bir dondurmayla ilerlemek istedim. Daha sonrasında bekliyorum. Belediyenin oraya gelince bir öfke kullanacağım. Kaya saçarlarda bir dondurma kullandım. Şimdilik beklemeye devam ediyorum arkadaşlar. Tekli cehennem ve rakip kraliçeyi de hızlıca dondurdum. Belediye binasını yavaş yavaş süzülürken şurada bir dondurma daha atıyorum. Kraliyeti savaşa sürmedim ve koruyucu özelliğini basmadım. Merkeze doğru bir öfke attıktan sonra yavaş yavaş Barbar Kral'ın özelliğini basıyorum ve koruyucu özelliğimi de basacağım. Şu yetilerin de içeri girmesini bekledim ve koruyucu özelliğini bastım. Evet, kraliyet şampiyonumuzu savaşa süreceğim. Şu yan taraftan göndermek bana çok mantıklı geldi. Bir tane de dondurma büyümüz var. Ordu ilerlerken alt tarafta Barbar Kral, Yeti ve Cadılar hayatta. Üst tarafta en azından kraliçemiz hayatta. Yetiler de önden tanklıyor. Tekli Cehennem Kulesi'ni indirdik. Bu arada Cehennem Kulelerinin tekli olması da bizim bayağı avantajımız abicim. Bir tane sinsiyi bıraktım. Hani süreden müreden patlama durumumuz olmasın diye kraliçe özelliği son anda kullanıldı. X'yi ve tekli cehennem kulesi de indiğine göre bizim için önemli olan bir kraliyet şampiyonu bulunmaktadır. En arkaya bir sinsi gönderdim altın toplayıcıya. Bundan sonraki etapta da kraliyet şampiyonun desteğiyle 3 yıldızı alacağımıza eminim. Cadılar nerede eridi onu çok göremedim açıkçası, yalan söylemeyeyim arkadaşlar.
Şöyle bir dondurma attım. Bu alanda kullandım. Aslına bakarsanız bir tık daha bekleyebilirmişiz. Ama yine de problem yok. Arka taraftaki inşaatçı kulübesi de indi. Bundan sonra zaten köyde bir şey kalmadı. Şimdi kombinasyonumuzda şöyle bir sıkıntı var. Bakın kraliyet şampiyonu hayatta ama elimizde temizlik askerimiz kalmadı. Sinsilerden bir 2-3 tane ekstra olarak elimizde tutabiliriz arkadaşlar. Çünkü temizliğe destek vermesi için. 3 yıldız gelecek. Ordu hızlı bir şekilde hareket ettiği için problem yaşanmadı. Ama 3 yıldız gelmeye de bilirdi. Şu an üst tarafı temizleyeceğiz. Bu arada 36 saniye var. Büyük konuştuk abicim. Alt tarafa kim gidecek? Bak bir tane sinsimiz vardı. Sol tarafa attık. Sonradan geldi okçu kulesinin olduğu etapta öldü. Keşke biraz daha bekletseydim de şu alt taraftan gönderip depoyu temizletip daha sonrasında temizliğimizi yapsaydık. Şu an 18 saniye var. Koruyucudaki öfke taşının desteği büyük. Altın deposu inecektir. Ordu kampı da inecektir ama hayvan barınağı arasında bir soru işareti var. Muhtemelen yetişmeyecek gibi duruyor. 6 saniyeye düştük. Hadi kraliyet aldır bize. Ya %90 geldi mi? Ulan anam mızrak havada kaldı. Abicim şu mızrak havada kalınca ya da okçu kraliçenin oku havada kalınca fitil oluyorum ya. Ulan vurdu işte. Bir taneyi de alıyordu. Ha, koruyucuda öfke taşı var ya. Normalde hani belki bir vuruşta alamıyor ama koruyucudaki öfke taşından ötürü tek atıyor abi. Abicim böyle bir şey olamaz ya. Devam edelim. Dostlar yeni bir savaşa hazır mıyız? Bence hazırız. Hemen bir bakalım hangi alanı temizleyebiliriz. Oo, merkezde iki tane X'yi bir de kaya saçar alabileceğimiz bir etap bulunmaktadır. Bu etabı bence değerlendirerek başlayalım arkadaşlar. Burayı temizledikten sonra da bir taraftan başlangıç yaparız. Şöyle yaklaşalım. Hızlıca bir deprem atıp ortaya yıldırımları gönderdik ve X'yi ve kaya saçarı aldık. Güzel. Şimdi sinsilerimizi alalım. Şöyle iki sinsi atalım. Alt tarafa bakalım. Şuraya da bir sinsi atalım. Dış taraftan spamlamaya başlıyorum dostlar. Şöyle bir spam yaptım. Hemen buz golemlerimizi gönderelim. Barbar Kral, koruyucu ve kraliçe attıktan sonra da cadıları bıraktık. Evet. Köşeleri atmadım çünkü sinsilerle alanı daralttık. Bir tek alt tarafa atmamız bence mantıklı olacaktır. Alt taraftan ilerleyebilir ordumuz. Evet, yavaş yavaş dondurmalara geçebiliriz. Şu etapta dondurmaları kullandık. Ordu yavaş yavaş ilerlerken bir koruyucu özelliği basıyorum. Barbar Kral da içeri girdi. Dışarı çıktı. Evet, yetilerle birlikte dışarı çıkan bir bölüm var. Bir de içeri giren bir bölüm var. Tekli Cehennem ve Kaya Saçar etabındayız. Kraliyet şampiyonu da yan taraftan atıyorum çünkü dondurmalarıma çok fazla güvendim. Tekli Cehennem ve Kaya Saçar'ı dondurarak ilerlemeye devam edeceğim.
Evet, Barbar Kral dışarıda. Merkeze bir adet öfke patlatıyorum ve hızlıca ilerlemeye devam ediyorum. Bir adet daha dondurma attım. Kraliçe imdadımıza yetişti. Rakip Barbar Kralı kraliyetin alması birazcık zor olacaktır. O yüzden oraya bir dondurma daha attım. Belediye binası etabındayız. Yetiler belediye binasını indiriyor. Şu an kraliyet şampiyonumuz rakip Barbar Kral'la mücadele ederken Barbar Kral'ın özelliğinde basmış bulunmaktayım. Kraliyetimizi kaybettik. Bunun zaten farkındaydım. Barbar Kral'ın orada büyük problem yaratacağını biliyordum ama o alanı da temizlememiz gerekiyordu. Aksi takdirde savaştan çıkamazdık. Şimdi kraliçemizin özelliği var. Duvarı da kırdık. İçeride girdik. 3 yıldızı alacağımızı biliyorum açıkçası. Çünkü kraliçenin özelliğiyle orayı mahvederiz. Sadece çoklu cehennem kulenin özelliğiyle birlikte, yani alan hasar vurmasından dolayı cadımız ve iskeletlerimiz hızlıca eridi. Ama önde yetiler olduğu için kafamız rahattı arkadaşlar. Net bir 3 yıldız almış bulunduk. Çok güzel bir saldırıydı. Tertemiz yıldırım depremli alanımızı açtık. Ordumuzu güzel bir alandan attık. Tabii ki Barbar Kral içeriden devam etse güzel olurdu. Bu arada aklınızda bulunsun. Bir tane süper duvar kırıcı alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ilk duvar kırılmadığı için ordunun kayma ihtimali 3 savaşta da vardı fark ettiyseniz. Bazen kaymalar yaşandı. O yüzden bir tane süper duvar kırıcı alırsanız en azından orduyu merkeze daha kolay sokabilirsiniz. Tomruk hemen duvarları kırmıyor çünkü. Yavaş yavaş kırdığı için koca öküze büyük iş düşüyor. Ama dış taraflarda ufak tefek şeyler kalırsa, ön taraf tertemiz olursa ordu kayabiliyor. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.